Merhabalar. Bugün halkımızın önümüzdeki yerel seçimlerle ilgili düşüncelerini almak adına Narlıca Semt Pazarı. Önümüzdeki haftalardaki yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyoruz?
AK Parti'ye canım.
Peki neden AK Parti'ye?
Çünkü dindar bir insan diye canım.
Teşekkürler.
Bir şey değil canım. Doğma büyüme AK Parti Allah'a şükür. AK Parti biz. Bir şey değil.
Teyzeciğim, önümüzdeki haftalardaki yerel seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyoruz?
Erdoğan'a.
Neden peki AK Parti'ye?
Son nefesime kadar AK Parti'ye atacağım. Neden olacak? Her şey ortada kalacak.
Teşekkürler.
Bir şey değil canım.
Lütfen.
Ne diyordu? Erdoğan'a ne diyordu? Bahçeli Erdoğan'a ne diyordu? Bir söz söyledi ya. Boş konuşuyordu.
Kim boş konuşuyor?
Bahçeli. Erdoğan'a çok böyle hakaret ediyor, bilmem ne ediyor. Yaramaz ya, ayıptır yani. Konuşmaması lazım. Erdoğan'a laf atılacak adam mı ya? Erdoğan dünyada bir tane, bir. Başkası yok. Doğru değil mi? Ya.
Teşekkürler.
Kafa geldi.
Allah yardımcılar.
Amcalar merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Amcacığım, önümüzdeki haftaki yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti.
Sizin geldiğiniz Biz sizin geldiğiniz yere gelmiyor.
AK Parti.
Hangi parti?
AK Parti. Bütün gücümüzle AK Parti inşallah.
Peki neden AK Parti?
Şimdiye kadar yani Sevdiğimiz için böyle bir başbakan gelmedi şimdi.
sevdiğimiz için. Sevdiğimiz için.
Hep gelenler hortumcuydu. Hortumları kesti bu adam. Biz rahatladık. Biz eskiden borç alırdık yabancı devletlerden. Şimdi biz borç veriyoruz. Elhamdülillah. Daha bundan iyi ekonomi olur mu?
Olmaz.
Tamam.
Teşekkürler.
Allah'a emanet olun. İşinizi gücünüzü rast getirsin.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sağ olun. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye vermeyi düşünüyoruz?
Vallahi kalbimizde. Açıklamamıza gerek yok.
Hiç korkma korkma, açıkla.
Biz esnafız. Açıklayamayız.
Açıkla, korkma korkma.
Esnaf.
Benim kalbimde. Açıklasam ne olacak?
Kalbini ben okuyorum, korkma sen.
Kalbini okuduğundan.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Gel gel gel.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye vermeyi düşünüyoruz?
Biz AK Particiyiz canım.
Peki neden AK Parti?
Çünkü rahatlığımız için. Çünkü biz şeker sırası bekledik, gaz sırası bekledik. Öbür şeylerde, geçen dönemlerde çok eziyetler çektik. Çok şükür çok rahatlık AK Parti için. Mazot, her şey ucuz. Ama benzin pahalı.
Hayat ucuz de, hayat ucuz.
Hayat ucuz. Sıramız yok en azından hastanelerimizde.
Hayat ucuz de, hayat
ucuz. Yaşlılara öncelik var. Yani ne bileyim, memnunuz ama daha fazla zam olursa hiç memnun değilik. Başka yere de dönebiliriz.
Teşekkürler.
Sağ olasın. Biz de teşekkür ederiz.
AK Partiliyiz biz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hangisi hayırlısı onu seçerim.
Teşekkürler.
Allah hakkımıza hayırlısını versin.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyoruz?
AK Parti.
Peki neden AK Parti?
Seviyorum.
Sevdiğiniz için.
Evet.
Teşekkürler.
Yani ne kadar anlatsak bitiremeyiz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Efendim kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyoruz?
Vallahi şimdi kısmete göre yani doğrusu AK Parti. Öyle mi diyeceğim sana? Açıkçası AK Parti. Ha.
Peki neden AK Parti?
Ya AK Parti ben sevmişim AK Parti, memnun AK Parti'den. Var mı diyeceğiniz? Ha. Kısa lafı uzun lafı.
Teşekkürler.
Ha.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi
Vallahi hepsine de AK oyu var, hepsine de işaret olarak vereceğim. Hepsine. Hepsini gönlünü hoş edeceğim. O da bizim, o da bizim. Yani AK Parti, CHP, MHP.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyoruz?
AK Parti.
Peki neden AK Parti?
Türkiye'nin şu an refahta iyi durumu. Herkesin durumu iyi, güzel. Onun için.
Efendim
Ben her devre oruç tutar.
Niçin oruç tutuyorsunuz?
AK Parti kazansın diye.
AK Parti
Dua yapıcı inşallah bu ayın kim ayı inşallah kazanıyor. Ben çok severim. Her sefer ben. Şimdi oruç tutarız bu kazandı.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Her devre ben oruç tutarım.
Geliyor geliyor, senden de yapsın. Özel senden.
Ben böyle.
Allah razı olsun başbakanım. Teşekkür ederim kızım.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi Neden AK Parti?
AK Partiliyim. Çünkü her iş yapıyor. İş yapıyor, iş yapıyor.
Telefonunuz mu çalıyor?
Önemli değil telefonum.
Hayır, telefonunuzun melodisi.
Ben partim için canı feda ederim.
Telefonunuzun melodisine bakabilir miyim?
AK Parti üzerinde Tayyip Erdoğan yoksa hakkın var. Bak Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan resmi var üzerine.
Teşekkürler.
Adım Abdülbaki Çeker. Hataylıyım, Altınoluklu'yum.
Teşekkürler.
Ben de size teşekkür ederim. Partimiz için, zamın için Allah razı olsun size.
Teşekkürler.
Hükümetlerden bu yana bunun gibi girişken, çalışkan bir yönetim gelmedi.
Ama Rabbim başımızdan eksik etmesin, daha da konuşmayacağım.
Onu söyleyeceğim. Yani Türkiye tarihinde yapılmamış yatırımlar, yapılmamış.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Özellikle Türkiye'mizin itibarını dünya genelinde, uluslararasında çok ilerledi yani.
Evet.
Bu bir gerçek. Ha bazıları benimsemeyebilir, hoşlarına gitmeyebilir ama gerçekler ortada.
Evet.
Hani 80-90 yıldır Türkiye tarihimiz. Nerede geçmiş hükümetler? Ne yaptılar bu ülkeye?
Rabbim onunla beraber olsun.
İnsanları bir ara böldüler. Neyle? Alevi Sünniyle, sağcı solcuyla, Ayşe'nin Fatma'nın başörtüsüyle uğraşmaktan başka ne yaptılar bu ülkede? Ha bunlar diyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler.
Rabbim başımızdan eksik etmesin.